Merhaba arkadaşlar. Bir iş yerinde hafta içi günlerde 100 TL, hafta sonu günlerde 150 TL ücret alarak çalışan Tolga'nın çalıştığı Ocak ayı takvimi verilmiş ve çalıştığı x'inci günü ifade eden eşitsizlik arkadaşlar 4 küçük eşit mutlak değeri arkadaşlar çözelim. Mutlak değeri kaldırabilirim. X eksi 12 o da küçük eşittir 7 olabilir ya da bunların negatifi olabilir arkadaşlar. Yani eksi 7 küçük eşittir x eksi 12 o da küçük eşit eksi 4 olabilir. Her tarafa 12 eklediğimizde 16 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 19 ya da 12 eklediğimizde 5 küçük eşittir x, o da küçük eşittir arkadaşlar 8'i elde edeceğiz. Yani Tolga ayın 16'sı, 17'si, 18'i ya da 19'unda çalışmış olabilir. Ya da arkadaşlar 5. 6. 7. ve 8. günde çalışmıştır. Buradaki arkadaşlar bu günlerin hangilerinin hafta içi, hangilerinin hafta sonu olduğuna bakalım arkadaşlar. 16, 17, 18, 3 tanesi hafta içi, 19 hafta sonu arkadaşlar. 5'e baktığımız zaman 5, 6 hafta sonu, 2'si hafta sonu, 2'si hafta içi. Yani 5 gün hafta içi, 3 gün hafta sonu çalışmıştır. Hafta içi günlerde arkadaşlar 100 TL alıyordu. O halde 500 TL. Hafta sonu günlerde 150 TL. 3 ile çarparsak 450 TL ücret alacak. Dolayısıyla toplamı 950 TL olmalı. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.